Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Burası Konya Beyşehir. Burada bir dostumuzu ziyarete geldik. Geldiğimizde bahçesinde iki tane fındık ocağıyla karşılaştık. Peki şöyle göstereyim. Fındığın yapısı bu. Hatta bir tane de koparacağım. Çeşidini size sormak istiyorum. Biliyorsanız tabii mutlaka söyleyin. Evet, tek elimle kırmaya çalışıyorum. Evet sevgili dostlar. Fındığımız bu. Dişle kırılmıyor. Deniyorum. Dişle kırılmıyor. Bolu fındığımı bilmiyorum. Ben daha önce hiç görmemiştim. Yaprakları da bu şekil. Tabii ikisinden şey şeklinde tek ağaç sistemi gibi olmuş. Dikkat ederseniz iki tane ağaç büyütülmüş. Bu dip sürgünlerini falan normalde hiç almamışlar. Demek ki çok olmuyor. Fazla olmuyor ki. Meyvelerine bakalım sevgili dostlar. Başka var mı? Yaprak bitleri var. Hobi olarak dikilmiş. Ama çok meyve, öyle yoğun meyve olmamış. Tipi bu. Sevgili dostlar. Demek ki her bölgenin iklimine uymuyor ama yine bu da fena değil, tutmuş. Sevgili dostlar, sistem bu. Tek ağaç formu boyunda bir iki tane ağaç olmuş. Tek gövdeden mi çıkmış ona bakıyorum. Sevgili dostlar. Hayır, iki ayrı gövde. Özellikle Batı Karadeniz'deki dostlarımız bunun çeşidini söylerse sevinirim, yaprağından vesaire anlaşılıyorsa. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Demek ki Konya'da da fındık var.